Merhaba sevgili Metaduran izleyenleri. Bugün sizlere Isparta ilinin Uluborlu ilçesinden seslenmekteyiz. Uluborlu ilçesindeki gezimize Taş Medrese ile devam ediyoruz. Diğer adıyla Gargılı Lala Medresesi olarak geçiyor bu medrese. Şu an görmüş olduğunuz bir çeşme. Ee, eski tarihi bir çeşme. E, restorasyonu tam olarak tam, tamamlanmamış sanırım. Ve aşağıda görmüş olduğunuz yer ise maalesef yıkık dökük olan Gargılı Lala Paşa Medresesi, yani Taş Medrese. Apollonia antik kenti beş medeniyete kucak açmış bir antik kenttir. Sırasıyla Frigyalılar, Roma, Bizans, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti olmak üzere Selçuklu döneminde kalma yapıtlardır buraları. En son yapılansa Taş Medrese'dir. Gargılı Lala Paşa Medresesi olarak da tarihte adı geçmektedir. bin dokuz yüz on bir yılında çıkan yangından sonra ilçe oldukça büyük tahribata uğramış bulunmakta ve restorasyon çalışmalarında kurtarılabilenlerin sadece bu kadarı olduğu belirtilmektedir. Şu an medresenin kalan görüntüsü ise bu şekildedir. Burada bir uyarı tabelası var fakat çok sert esen rüzgarlardan, hava şartlarından dolayı düşmüş bulunmakta. Ben sizlere okuyayım. Gargılı Lala Medresesi, Taş Medrese, bin on dördüncü yüzyılda Hamidoğulları Beyliği döneminde inşa edilmiş. Kapalı avlulu plan tipinde ve medresenin üst kısmı tuğladan yapılmış. Medrese içerisinde on tane oda bulunmakta. Üst örtüsü ise bugün maalesef çökmüş bulunmaktadır olarak tabelada belirtmişler. Daha da yakından görmek için gidiyoruz ve şu an görmüş olduğunuz üzere medresenin sol tarafında bir çeşme daha bulunmakta. Kentin büyüklüğünden ve eskilerin çeşmelere çok fazla önem vermelerinden dolayı tarihi yapıtların içerisinde oldukça fazla çeşmeye rastlıyoruz. Bu görünen odalardan birisi hemen medresenin girişinde bulunuyor. Maalesef şu an yıkık dökük bir şekilde, fakat şu şekilde sizlerle paylaşalım burayı. Daha da ilerleyince diğer odaları ve diğer kalıntıları da görmekteyiz.
Şu da medresenin diğer odalarından birisi. Çökmeden dolayı da düzlükte olan yapıt maalesef bu şekilde kapanmış durumda. Odalardan birisi yine burası. Evet, medresenin genel olarak görünümü bu şekilde. Umarız yeniden restore edilip faaliyete geçer ve beş medeniyete kucak açan bu tarihi yeri yeni nesillerde yaşatma imkanı bulurlar. Tarihin gizemli yolculuğunda başka bir gezide görüşmek üzere. Esen kalın Mete Duran sevenleri.